Doktor kimliğinize de bir soru sormak istiyorum. Bugünün sıcak gelişmesi olduğu için Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkanı, CHP lideri Özgür Özel, az önce çözüm sürecinden bahsettik. Dedi ki Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi olmaz. Böyle bir ifadesi var, dikkat çekici. Belediye başkanları tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürekli tutuklanıyor. Ama Mehmet Murat Çalık özel bir noktada. Çünkü kanserinin nüksetme ihtimali çok yüksek. Bugün bir kez daha kemik iliğiyle ilgili kemik iliğinden daha doğrusu test yapılacağı yönünde bir bilgi paylaşıldı. Şimdi annesi yaptırmak istemiyorum, çok ağrılı sancılı bir süreç ifadesini kullanmıştı. Hastanenin raporuna rağmen tahliye edilmedi. Adli tıpta bakıldığında adli tıp dedi ki efendim bu bulgular yeterli değil. Doktor kimliğinize soruyorum. Bu bulgular siz de gördünüz, yeterli değil mi gerçekten? Yani 22 kilo kaybettiği bilgisini az önce İzmir'den aldım ben de. Tam olarak 22 kilo bugün itibariyle. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok önemli. Sayın Özgür Özel'in yaptığı yoruma bir küçücük katkı sağlayayım.
Lütfen.
Biz diyoruz ki Türkiye'nin her bir metrekaresinde, her bir köşesinde demokrasi olsun, İnsan hakları, özgürlükler olsun, hukukun üstünlüğü olsun. Otokrasiyi hiçbir noktada, hiçbir metrekarede, hiçbir mecrada, hiçbir makam ve mevkide istemiyoruz. Bunu net olarak söyleyeyim. Dolayısıyla Diyarbakır, İstanbul ayrımı değil. Bütün Türkiye'ye biz bütüncül olarak bakıyoruz. Her yerde demokrasi diyoruz. Her yerde insan hakları ve özgürlükler diyoruz. Gelelim Sayın Murat Çalık'a. Bakın bu konuyu Serap Hanım parlamentoda birkaç kez dile getirdim. Yerimden konuştum, kürsüden konuştum. Doktor olarak, üstelik iki diploması olan bir doktor, bir hekim olarak buna dair yorum yapma hakkım ve selahiyetim var. Ama aynı zamanda bir siyasetçi olarak bunu değerlendirmek ve ilgilileri uyarmak gibi bir sorumluluğum var, vicdani sorumluluğum var. Şimdi Murat Çalık'ın lenfomasının olduğunu biliyoruz. Murat Çalık aynı zamanda AML hastası, yani akut miyeloid lösemi hastası. Peki bunu nereden biliyoruz? Geçmiş hikayesinden biliyoruz. Başka İzmir'deki Eğitim Araştırma Hastanesi'nin raporundan biliyoruz. Şimdi çok önemli bir ayrıntı. İzmir'deki Eğitim Araştırma Hastanesi diyor ki Mehmet Murat Çalık bize gelmiştir. Gerekli muayenesini yaptık. Kan tetkiklerini yaptık. Kemik iliğinden biyopsi aldık. Yani kemiğinin içerisine bir iğneyle girdik ve oradan bir parça aldık. Bunu inceledik diyor. Ve başlıyor raporunu yazmaya. Murat Çalık daha önceden akut miyeloid lösemi, yani kan kanseri hastalığı geçirmiştir diyor. Birinci söylediği bu. İkinci söylediği, cezaevinde kendisi malnütrisyon olmuştur diyor. Yani aşırı bir kilo kaybı olmuştur diyor. Çok ciddi kilo vermiştir diyor. Sizin az önce ifade ettiğiniz 22 kiloyu teyit eden bir açıklama yapıyor. Başka ne söylüyor?
Aynı zamanda diyor kanserinin nüks riski olan blast oranının yükseldiğini görüyoruz diyor. Fakat ona geçmeden önce bir şeyi daha vurguluyor. Diyor ki nötropenisi var, lökopenisi var. Şimdi bunların hepsini arka arkaya sıralıyor. AML hikayesi var, kan kanseri geçirmiş, nötropenisi var, lökopenisi var. Yani bu iki hücre kanında yetersiz, yıkılmış, artık vazife göremiyor. Nedir bunlar? Vücudunun hastalıklara ve enfeksiyonlara karşı savunma sistemidir. Bunlar tükenmiş diyor. Aynı zamanda 22 kilo vermiş, malnütrisyonu var. Bu da çok büyük bir risk. Böyle bir hasta cezaevinde kalırsa sepsis olur diyor. Yani vücudu enfeksiyondan zehirlenir, ardından septik şok olur ve ölebilir. Raporun dediği bu. Birinci söylediği bu. Çok önemli bir ayrıntı. Sadece bu rapor bile, bu not bile Murat Çalık'ın bir an önce cezaevinden tahliye edilmesini mecbur ve şart kılıyor. Çok net söylüyorum ama ikinci söylediği şey çok önemli. Kemiğinin içerisinden ki çok ağrılıdır. Anneciği, acılı anneciği bunu çok net tanımlıyor. İçim acıyarak bunu tekrar etmek durumundayım. Kemik iliği biyopsisi ağrılıdır. Bir defa yapılmış ve Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, İzmir'deki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde deniyor ki %4-5 blast oranı vardır. Bu ne demek? Açıklayayım tıbbi olarak. 4-5 oranı, yani 5 sınırdır. Artık bundan sonra yani 5'in birazcık üzeri kan kanserinin nüks ettiği veya ediyor olduğu anlamına gelir diyor. Çok net söylüyor bunu. Ve buradan adli tıbba bir rapor veriyor, bir talepte bulunuyor. Hatta bir hatırlatmada bulunuyor. Diyor ki bu iki gerekçeyle, yani enfeksiyon olup hayatını kaybedebilir ve bu şartlar altında kan kanseri nüksedebilir. Ve şunu açıkçası net olarak yazmamakla birlikte talep ediyor. Bırakın bunu diyor, cezaevinden bırakın. Benim böyle bir yetkim yok, siz bunu cezaevinden tahliye edin. Peki ne oluyor? Bakın geçtiğimiz günlerde adli tıbbın yapmış olduğu açıklamada bunların hiçbirisine değinilmiyor. Ve ne yazmış biliyor musunuz? Blast oranının %3-4 olduğu görülmüştür diyor. Tarihi bir skandaldır bu. Siz İzmir'deki Eğitim Araştırma Hastanesi'nin kanser riski olduğu açıkça belli olan %4-5 blast oranını tahrif ederek, bak açıkça söylüyorum, %3-4 yazmışsınız. Neye göre yazdınız bunu? Yeni bir kemik iliği biyopsi yapmadınız. Raporda 4-5 yazmış. Siz neye göre bunu 3-4 yazıyorsunuz? Bunu bilerek yaptıysanız büyük bir skandal. Bilmeyerek yaptıysanız daha başka bir skandal. Bütün bunlara adli tıbbın, ki meclisten de çağrı yaptım, onun için buradan bir kere daha net çağrı yapıyorum. Adalet Bakanı'nın ve Sağlık Bakanı'nın net bir açıklama yapması lazım. Sana yazmış zaten Eğitim Araştırma Hastanesi bu kadar acılı bir işlemin ardından rapor yazmış. Çıkartın bunu diyor. Adli tıpta diyor ki ben bu rapora güvenmiyorum, başka bir yere göndereceğim. Göndereceğim derken de %4-5 oranını 3-4'e düşürerek gönderiyor. 3-4 ne demek Serap Hanım? Kanser riski yok demek. Bu tarihi bir skandaldır. Çok vahim bir olaydır. Hata olduğunu düşünmek istiyorum. Hata ise bile kabul edilemez bir hatadır. Sorumluların ve ilgililerin mutlaka hesap vermesi ve soruşturulması gerekir.
Buradan şuna geleceğim. Bakın, Mehmet Murat Çalık tahliye edilmesi için hükümlü olmadığı için, tutuklu olduğu için adli tıp raporuna veya kanaatine ya da kararına ihtiyacı yoktur. Yani bütün bunlara bakarak hakimlik, sulh ceza hakimliği veya savcılık tahliye kararı verebilir. Bunları yapmıyor. Adli tıp kendisine devletin eğitim araştırma hastanesinden gelmiş olan raporlara itibar etmiyor ki adli tıpın uzmanlığı bu değildir. Adli tıp kurumunda hematologlar olmaz. Adli Tıp Kurumu bunları bilemez. Adli Tıp Kurumu kendisi kemik iliği biyopsisi yapamaz. Dolayısıyla uzman heyetin vermiş olduğu rapora itibar etmek zorundadır. Ve bu rapora itibar edip bir an önce Mehmet Murat Çalık'ı enfeksiyon riskiyle ve kanser nüksü riskiyle tahliye etmesi gerekirken raporun üzerinde 4-5 blast oranını tarif ederek 3-4 yazarak yeniden bir başka acılı işleme doğru göndermiştir. Cezaevinde geçirdiği her bir gün kendisi için hayati tehlikedir. Bütün bunlar ne yazık ki kendisini taammüden ölüme gönderen bir süreç anlamına gelir. Buradan son bir kez uzatmadan hem iki diplomalı hekim hem de bir siyasetçi olarak çağrı yapıyorum. Mehmet Murat Çalık'ı bırakın, evinde dursun veya hukukun gereği neyse o yapılsın. Elbette kimse yargılanmasın demiyoruz ama hukuka riayet edilsin. Aksi halde böyle devam edecek olursa Mehmet Murat Çalık cezaevinden canlı çıkamaz ve siz bunun vicdani sorumluluğunu ve günü geldiğinde hukuki sorumluluğunu taşıyamazsınız.